Menemeni şimdi dedin, çok istiyorum canım menemen istedi dedin.
Hiç iştahım yok.
Sen bir garipleştin anne.
İşte buna üzüldüm. Bütün gece taktım.
Anne üzülecek ne var yani? Neye tak?
Yavaş yavaş.
Hay neye takıyorsun?
İşte neye öyle aldırdım? Niye?
Canımız sağ olsun, geri yollarız çok istiyorsan.
Et bakalım.
Ama yine lazım olacak bak, o bariyer dursun. Sana gidelim, bebek yatakları var ya. Yeni doğmuşun bir üstü. Bir metrelik bebek yatağı alalım.
Var mı öyle kısa?
Var senin boyuna kısa.
Tamam. Bunu al sen.
İki yanında da şeyler oluyor.
Bir bakalım.
İki yanında da korumaları otomatik. Anne kaldırdım. Paketledim. Geri gönderiyorum. Son kararın mı?
Tamam. Son kararım.
Yüzüme bakıp bir söyle. Anneye of dem.
Kusuruma bakma.
Aşk olsun ya, önemli değil ki. Geri yollayabiliyoruz ürünü beğenmedim deyip.
Tamam.
Hayır, ne yapacaksın?
Sandalye koyuyorum. Onu da dayarım.
Olmaz ki sandalye.
Oluyor oluyor. Yattım baktım ben.
Burada bir fenalık mı geldi için o barikat?
Sabaha kadar uyumadım. Sabah taktık kafaya.
Al. Niye? Sıkıntı geldi. Ama düşersen?
Oradan kaç kere iniyorum ben. Bir gece kalkıyorum.
Düşersen ne olacak?
Düşmem ki, sandalye tutuyor. Minder.